Arkadaşlar merhaba. En son köy enstitülerine kadar gelmiştik. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi köy enstitüleri önemli gençler. Yine sınavda da karşımıza gelebilir. Dikkat etmemiz gereken bir konu. Arkadaşlar köy enstitüleri bin dokuz yüz kırkta çıkarılan bir kanunla kurulacak. Öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz kırk yılında çıkarılan bir kanunla kurulduğunu belirtelim. Şimdi arkadaşlar özellikle sınavlarda <clears throat> karşımıza gelecek kısmı köy enstitülerin Cumhuriyet'in getirdiği yenilikleri ülkenin en ücra köşelerine kadar götürmek ve arkadaşlar köy çocuklarını köy şartlarında eğiterek köylere köy öğretmeni yapmaktır. Yani yerinde eğitim gibi de düşünebiliriz. Şöyle arkadaşlar işte Cumhuriyet'in getirdiği ilke ve inkılapları en güzel şekilde ülkenin en ücra köşelerine kadar arkadaşlar götürmek için yapılan çalışmalar. Bunun için oluşturulan arkadaşlar kurumlara biz köy enstitüleri diyoruz. Dikkat edeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar Cumhuriyet'in getirdiği yenilikleri ülkenin en ücra köşelerine kadar götürmek ve köy çocuklarını köy şartlarında eğiterek köylere köy öğretmeni yapmaktır. İşte biz bu projeye arkadaşlar köy enstitüleri diyoruz ve dönemin en başarılı arkadaşlar politikalarından birisi köy enstitüleri, en güzel uygulamalardan birisi ve bu yolla arkadaşlar köylerin kültürel ve tarımsal, hatta arkadaşlar ekonomik yönden, fikri anlamda, her anlamda gelişmesi amaçlanmıştır. Dediğim gibi Cumhuriyet döneminin en başarılı arkadaşlar projelerinden birisi olarak köy enstitüleri karşımıza çıkacak. Buna da dikkat ediyoruz. Dediğim gibi burada amaç köylerin kültürel ve tarımsal yönden gelişmesini arkadaşlar amaçlanmıştır bu projede. Dediğim gibi arkadaşlar yerinde eğitim, öğretim yapma ve uygulamalı eğitim burada özellikle ön plana çıkıyor. Yani burada yetişen bir öğretmen köyün aynı zamanda doktoru, işte arkadaşlar hani sağlık görevlisi, yine hem öğretmenlik görevini yapıyor. Aynı zamanda tarımsal üretimde her alanda topluma liderlik yapan kişi, yani hani çok yönlü bir eğitim var arkadaşlar ve uygulamalı eğitim. Aynı zamanda dediğim gibi buradaki insanlar arkadaşlar toplumun en ücra köşelerine kadar ne yapacak? Eğitim öğretim faaliyetleri de yapılmış olacak. Böyle bir rolü de var arkadaşlar. Şimdi enstitünün kuruluşunda önemli rol oynayan isimler var. Hasan Ali Yücel ve İsmail Hakkı Tonguç arkadaşlar. Yine bu isimlere de dikkat edelim. Köy enstitülerin kuruluşunda rol oynayan isimler bunlar da. Daha sonraki süreçte arkadaşlar değişen politikalar gereği enstitüler bin dokuz yüz elli dört yılında arkadaşlar kapatılacak. Dediğim gibi başarılı bir arkadaşlar politikaydı köy enstitüleri ama sonraki dönemlerde kapanmak zorunda kalacak.
Evet arkadaşlar, köy enstitüleri ile ikinci Dünya Savaşı sırasındaki ülke içerisindeki gelişmelere de bakmış olduk. Şimdi arkadaşlar daha önceki yine derslerimizde, canlı derslerde, video derslerde de geçmişti. Arkadaşlar yine ikinci Dünya Savaşı'na direkt girmedik ama dedik sınırlarımızın güvenliği için ne yaptık? Bir takım önlemler almıştık. İşte arkadaşlar şimdi bunlara detaylı bir şekilde bakacağız. Daha önce Balkan Antantı, Sadabat Paktı, Montreux Boğazlar Sözleşmesi, bundan arkadaşlar bahsettik. İleride dedik daha detaylı açıklayacağız dedik. Şimdi arkadaşlar Balkan Antantı'yla devam ediyoruz. İkinci Dünya Savaşı sırasında arkadaşlar aldığımız güvenlik önlemleriydi bunlar. Sınırlarımızın güvenliği için. Arkadaşlar Balkan Antantı batı sınırlarımızın güvenliği içinde hatırlayalım. Özellikle zaten hem Birinci Dünya Savaşı'nı tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Hem de dedik İkinci Dünya Savaşı'nı kim başlatmıştı? Almanya ve İtalya. Direkt zaten arkadaşlar fiili olarak başlatan devletimiz de yine Almanya olacak burada. Ve arkadaşlar biliyorsunuz Almanya'da Hitler ve faşist bir yönetim benimsenecek. Hitler'in hayat sahası, yaşam alanı politikasından arkadaşlar biz daha önce bahsettik biliyorsunuz. Yayılmacı ve saldırgan bir politika izleyecek. Ve bunun üzerine arkadaşlar biz de sınırlarımızın dedik güvenliğini sağlamak durumunda kalacağız. Ve Balkan devletleri arkadaşlar biz de dahil olacağız ve bir araya gelip sınırlarımızı güvence altına almak isteyeceğiz. İşte arkadaşlar dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz dörtte Balkan Antantı dediğimiz arkadaşlar anlaşma bu şekilde ortaya çıkacak. Arkadaşlar katılan devletleri kesinlikle bileceğiz. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arkadaşlar devletlerimiz. Biz arkadaşlar bunu tayyar olarak kodlayacağız. Türkiye, arkadaşlar Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya. Küçük harflerimiz arkadaşlar Joker, Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arkadaşlar Balkan Antantı'nı imzalayan ülkeler, katılan devletler arkadaşlar, bunu kesinlikle bileceğiz. Peki arkadaşlar amacımız ne Balkan Antantı'nda? Şimdi arkadaşlar Antant işbirliği anlamında, yine anlaşma anlamında da düşünebiliriz. Amaç zaten Almanya ve İtalya'nın <clears throat> özellikle de arkadaşlar Almanya'nın yayılmacı siyasetine karşı batı sınırlarımızı güvence altına almak. Şimdi Antant'ın amacı zaten üye devletlerin arkadaşlar birine yapılacak bir saldırıya karşı hep birlikte hareket edilmesi, sınırların dış saldırılara karşı ortak savunulması. Yani olası bir savaş tehdidine karşı ya da işte Almanya ve İtalya'nın arkadaşlar saldırılarına karşı bu devletler birlikte hareket etme ve birbirlerini savunma, koruma kararı arkadaşlar alıyorlar. Antant'ın amacı bu. Balkan Antant'ı arkadaşlar. Burada dikkat ediyoruz. Dediğim gibi Türkiye'nin buraya katılma nedeni arkadaşlar, bu pakta yer alma nedeni batı sınırlarının güvenliğini sağlamak. Zaten arkadaşlar Balkan Antantı'nı imzalayarak biz Ne yaptık? Batı sınırlarımızı güvence altına almış olduk. Özellikle arkadaşlar Yunanistan ve Romanya ile sınır sorunları yaşadığı için Bulgaristan da mesela bir Balkan devleti bu pakta katılmamıştır. Bazı arkadaşlar sorularda, testlerde karşımıza gelir. Bulgaristan niye hani Balkan devleti olmasına rağmen, hani yine kritik bir noktada olmasına rağmen niye katılmamıştır? Çünkü arkadaşlar Yunanistan ve Romanya ile sorunları var. O yüzden Bulgaristan arkadaşlar ne yapmamıştır? Bu pakta dahil olmamıştır. Balkan Paktı'na katılmadı. Bunu da bileceğiz. Yine arkadaşlar <clears throat> Yugoslavya'nın pakttan ayrılması ile bu pakt daha sonra dağılacak. Bunu da bilelim arkadaşlar. İlk olarak zaten bu gelişme sonucunda pakt da dağılmış olacak. Şimdi arkadaşlar yine Salabat Paktı, Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile konularımıza devam edeceğiz. Arkadaşlar videoları izliyorsunuz ve elinizdeki size dağıttığım notlardan arkadaşlar P D F olarak da yine notları gönderirim. Bunlar üzerinden arkadaşlar notlarımızı alıp K on ikiye yüklüyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.